Help fiilini kullanırken bu hataları çok sık yapıyorsun. Haydi gelin doğrusunu öğrenelim. Birine bir şey yapmasında yardım etmek anlamında kullandığımız bir yapı var. Help someone do something. Burada fiilin yalın halini kullanıyoruz. Mesela I'll help you clean the house. Yani evi temizlerken sana yardım edeceğim. Ya da mesela can you help me carry these bags?
Can you help me carry a bag of groceries?
Can you help me save my brother?
Bir şeye yardım etmek anlamında ise help with ve ardından verb ing ya da noun kullanıyoruz. Mesela anneme temizlikte yardım ettim. I helped my mom with the cleaning. Ya da I need help with this project. Projede yardıma ihtiyacım var.
He was so nice and, you know, he helped with the cake.
I can help with the cooking and the cleaning.
Yani özetleyecek olursak birine yardım ederken help someone do something, yani fiilin ilk hali, ama bir şeye yardım ederken help with noun ya da verb ing kullanıyoruz. Şimdi örnek cümlelerini yorumlarda bekliyoruz ve bu içeriği mutlaka kaydet.